Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung J beş iki bin on altı modeli arka kapak nasıl sökülür onu sizinle paylaşacağım. Arka kapağı sökmeden önce cihazı incelemeniz gerekiyor. Sim kartla hafıza kartı normal takıldığı zaman, hani iğneyle çıkarılıp iğneyle takılmayan modeller arka kapağı kolay bir şekilde açılıyor ve içine takılıyor. J beş iki bin on altıda aynı şekilde. Burada gördüğünüz gibi tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla arka kapağı söküyoruz. Tırnaklar çok hassastır. Kırıldığı zaman bir daha oturmaz, açık kalır. Yeni kapak almak zorunda kalırsınız. Bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi sim kartlı hafıza kartı bu şekilde takılıyor. Bu şekilde takılanlar arka kapağı tırnak yardımıyla açılıyor. Bilginiz olsun. Bataryasını da çıkarmak için elimize vurmuyoruz. Şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla şöyle bataryasını da çıkarıyoruz. Samsung J beş iki bin on altı modeli. Evet, tırnaklar tam yerine oturması gerekiyor. Çünkü şuradan gösterelim ekrana. Şu görmüş olduğunuz tırnaklar, şurada yatakları var. Gördüğünüz gibi bu şekilde oturması lazım. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.